Mustang geldi. Mustang oh yeah. Bol şans. Pipina kralına burada selam olsun. Bol şans. Ben de bol. Bravo. Eyvallah. Eyvallah. Hmm. Sebep? Biraz bekleyelim. Topun canı insin. Adam bekletmedi. Ok çarpma atar desen anında koyacağım bunu. Koyacağım derken evet. Gerçek anlamda. Güzel. E madem öylesin ya gel o zaman. Ah be. Bombacı oku ölme be. Ölme be bombacı. Valkür atacak diye düşünüyorum. Aynen öyle. Hmm, bir ok atalım ya. Oğlum o nasıl bir kullanım şekli? Gel buraya gel. Çünkü kuleye vurursa o yedi level, bir de bizden bir level yüksekti ya. Bir tane hala vuracak. Aslan parçası. Valkür ne kartsın be. Adam sekiz levelmiş bu arada, şu an fark ediyorum. Bayağı zor bir maç. Mustang sal. Oo. Cadı, cadı biraz daha hızlı çıkar. Cadı, cadı. Şuna vur lan cadıya, vurma be. Yok oldu be cadı. Cadı çıkaracak mısın cadı? Bombacı sırf senin için kendini feda etti. Sen ne büyük bir orospuymuş. Neyse. Neyse. Silahşörü koyalım ama silahşör ölecek şekilde değil. Aynen öyle. Dönüşüne atağa kalkalım. Yani Valkyrie var, topu var. Tehlikeli adam aslında. Oo, muazzam oldu. Onu alacak. beş x'li çöp. İskelet ordusu var. Her an atabilir diyerekten çok güzel. Hazırdaydım yani ama ok gidene kadar gene de iki tane vururuz. Valkyrie çünkü silahşör atar o arkadaş. Valkyrie silahşör attığı anda biz başlarız. İksiri yok. O sebeple fıtı hop fıtı hop bıç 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 Adanalılar selamünaleyküm. Gel. Aynı şeyi yapacağını biliyoruz. O yüzden şu tarafa çekiyorum seni. Gel. Gel. O bir kez olur kardeşim. Aynen aslan, aynen aynen. Aynen. Bunu atıyorum. Valkyrie erken attı. Büyük hata. Çok büyük hata. Ama benim sorunum değil. Çok iyi, çok iyi. Şunu atıyorum. En azından alalım artık orayı. Silahşör nereden vuruyor? Kardeşim silahşör seni oradan buraya vurmam var ya, seksen beş doksan lira yazar ha. Dur be. Nasıl yakaladım ama. Valkyrie atacak buna döndüyse eğer. Dönmüştür. Dönmediyse oyunu bırakırsın çünkü. Lan oğlum lan. Ah la lan. Ah, okunu attı. Gördünüz. Ha, şimdi benim şeyime ne atacaksın? Kanka ne o? Oğlum full canı var lan oranın. Full full hem de. İskarus atar diyorsun. Ha gitti. Valkyrie zaten tutturamaz o. Güzel oyundu kardeşim. İyi oyundu. Bravo diyorum aslan parçası. Bir şey demedim mi? O zaman sade elektrik. <laughs>